Bugün sizlerle beraber Baldi oynuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şurası e, var. Neyse. Şöyle şuraya bakın. Şimdi Baldi. Merhaba hocam. Kelinizden öperim. Aç kapıyı aç.
Tabii ezbere.
Bu ne lan? Vallahi. Ha, bu doksan dokuzuncu. Bu da hadi yapacağız.
Arkadaşlar.
Oluyor. Yanlış yapsak diye böyle bir.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bir artı bir. Konuşmasını bitirsin.
Answer the three questions correctly,
Öyle.
Bir artı
and you might get something special. Problem one.
Tamam tamam.
One plus five equals... Haha, you got it. Problem two. Five.
E bir sonuç bir. Beşinden altıyı çıkart sonuç bir. Beş eksi üç bu tabii ki.
kaç? Kızgın oldu.
E, doğruyu yaptık arkadaşlar. Bakın yine. Allah belayı kaç.
You need to collect two notebooks. You need to collect use two notebooks. You need to collect use two notebooks before you can use these doors.
Lan ne oldu? Kapı ne ara gitti buradaki?
You need to collect two notebooks. You need to can use these two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Orada. Orada var.
Ha, ilk önce üç artı beş mi?
Dur altı yedi sekiz. Sekiz.
iki eksi.
yedi altı. altı.
Dur bir an sayılar var. dokuz artı cevap bir.
Bir. Arkadaşlar bu ne? Videoda ne?
Oğlum bakma.
Arkadaşlar bu ne?
Ekranı kontrol etmek çok.
Arkadaşlar çok korkunç. Çok korkunç.
Allah belanı vermesin.
Öyle yok. Arkadaşlar öldük.
Delireceğim. Yine başlayacağım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar ekranı kontrol etmek aşırı zor.
That's me.
Aşırı aşırı zor bu arada harbiden.
Arkadaşlar size kolay geliyor ama
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Bak aynı hatayı yapmayacağız.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
sekiz artı yedi on on.
Answer the three questions. Good one.
iki artı dokuz on bir.
Problem two. Two. Great job.
dört eksi sıfır sıfır.
That's right. Problem three. Uh-huh. You got it.
Oh.
Ee,
You did great.
İlk tamam.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Aa öyle. yirmi beş elli kuruş. Envantere geldi. Ya bunda sıkıntı ya. Son soru.
Problem one.
tekrar
Good one.
Şöyle diyerek aç sıfır.
Problem two. Two.
Nasıl doğru? Sıfır al.
eksi diyor.
Tamam işte sıfır.
Sıfırla çıkaramazsın. Sıfır hiç.
Zaten.
Ay.
Ha bunu da salladım. Allah.
Arkadaşlar gittik biz. E tamam babaanne o kadar da kolay.
Dur bir.
Öyle diyerek.
Hayır ya niye öyle salak mıyız?
Yeni baştan mı başlasak?
Hayır. Allah.
Aa bu şey ne?
Koş koş. Allah belayı. Kızım senin gıcıklarını yolacağım.
Bicikleri O e, bir tane kız vardı ya. Onun aynısı değil mi? D S'deki.
Hayır dur bir. Şu an hiç arkama bakmak istemiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu müdür.
Öğretmenler odası, öğretmenler odası orası.
O müdür. Arkadaşlar korkudan altıma yapabilirim belki. Gelin gitsin. Roketimiz falan da yok. Hadi koş.
Ha belli olmaz soda. Soda mı olsun?
Ay koşsana. Sen arkaya bak.
Altına sıçtım. Altıma sıçacaktım.
Deme susun.
Yürü.
Oğlum delirdim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Benim menüden ayar yapacağım.
That's me.
Ay hikayesi.
Hayır, çok kötü.
Hı.
Meni, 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 meni.
Hayır çok.
Tamam bunlar gigabyte.
Hı hı.
Bunlar.
Oh, hi.
Hay hay tamam tamam.
Welcome to my schoolhouse.
Okula geldiğime pişmanım ya. Ya ev, gerçek hayatta okul, burada da okul.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ne dördü ne yedi?
Eksi.
Answer the three questions.
Ha, eksi.
Nasıl ya? Ha bu eksi yaptığımızda bir eksini yapıyor.
Ben sana dedim. Arkadaşlar Ayaz abi kafayı yedi, elle yapıyor.
Ne yapacağız? Evet. Hepsini yanlış yapacağım, bakalım ne olacak. Ne Oğlum ne olacak? Gelemez ki şu an, kapıları açmadık. Geliyor mu? Allah çarpsın gelebiliyormuş. Kız burada çık.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Oradan.
He tamam, problem. İki kapıyı da açtıktan sonra geliyormuş.
Bak artı diyor altı.
Altı.
Ee, on iki. on iki. Ama ya bu ne ki arkadaşlar? Arkadaşlar beş.
Bir milyon yapsam bir, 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 bir. E tabi son soruyu kimse çözemez. Bu oyun böyle. Çözebilen varsa.
Bak.
Sen ne ara gördün? Hmm, delireceğim. Bekle.
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
Ya oyda yok bence bunu.
Oh, hi.
Ya bir de jump scare atıyor ya.
Welcome to my schoolhouse.
Öyle bir uzun da öyle ki.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
on iki.
Problem one. Great job. That's right.
Evet. iki.
Problem two.
İki. Ya nasıl?
Dörtten iki çıkar iki. Dörtten ikiye çıkar iki iki.
Öbür kapıyı açmadık. Ama geliyor yine de.
Gelmiyor bak.
Geliyor.
Kendisi nasıl kapanıyor? Hadi bismillah.
Bak. Altı.
Toplayamayız çünkü sıfır.
Altı.
Nehir yok, sayı yok. Aa, doğruya altıydı. Hayır hayır kafama ya. Oğlum oyun yüzünden ne yaptığımı şaşırdım.
Baldi nerede? Boşlukta.
Baldi bizi öldürmeye gelecek.
Dur. Ben tabii yine geldim. Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Ters köşe. Ters köşe oldum.
You're not right. You're not right. You're not right. You're not right.
Ne ne diyorsun sus?
Peki yok ya.
Allah belanı Allah.
Arkadaş. Zıpla zıpla üstünden zıpla.
Ben zıplayamıyorum.
Arkadaşlar.
Delireceğim.
Ayaz abi kafayı yedi.
Welcome to Baldi's Basics and
Artı.
Ben de kafa bırakmadı. Şu
oh,
Artı.
anda var ya arkadaşlar, şu anda ateşim çıktı.
hi. Welcome to my schoolhouse.
Ateşim çıktı. Ne elini kafama aldım. Vallahi ateşim çıktı.
Arkadaşlar Ayaz abi toplamayı unutmuş.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Evet. Sekiz.
Answer the three
He?
Sekiz.
questions correctly, and you might
He?
Bak beş
get
Dokuz.
artı üç, sekiz.
something special. Problem one.
Altı, yedi, sekiz.
Five plus
Altı, yedi,
Abi.
three
sekiz.
Hani.
equals.
E tamam, ben şimdi buna basacağım. Silemiyorum. Hayır ya. Güzel.
Sekiz, iki, altı.
Hocam alın on. Hacı Bekir lokumu ya. Ama hoca bende kafa bırakmadı. Suç bende değil ki yani hocada.
Hı?
He, aynamız var. Arkaya bakabiliyoruz.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum arkaya.
Bak. Al.
altı. Aynı hatayı yapmayalım. sekiz artı sekiz on dört.
Hayır. On altı.
Yola. on altı evet. Bak kafa bırakmadı. yedi, yedi artı yedi ile karıştırdım.
On altı. On altı.
Zokkumun kökü, biz bunu nereden bilek? üç Q diyor bize. Bana matematik problemi öğretme.
Biz matematik sevme.
Altıma sıçtım Allah çarpsın.
Arkadaşlar.
Kalbim duracak.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar biz gerçekten
Arkadaşlar bugün bu kadarlık olsun lütfen.
Oh, hi.
Hayır hayır hayır.
To my schoolhouse.
Hayır. Ben yapacağım. İnat ettim. İnat inat.
Now it's time for everybody's favorite subject,
Jumpscare'im artık bıkmış yani.
Ee,
math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
On üç. Hocam şöyle yazalım. On üç.
Problem one. You're doing fantastic.
Altı artı üç. Dokuz.
dokuz.
Prob, I can't believe it. You're incredible.
Bitti. Nasıl?
Nasıl?
Ya sıfır yapsak yanlış.
E, o toplamda oluyordu pardon.
Ne yap? Ee, ikisinde de denedik aynı şeyi.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ha doğru ya, ikinci kapıdaki.
Ama bak geliyor. Ama ikinci kapıyı yapmadan gelemiyor. Ya yap.
Ay yine dibimizde duruyor her türlü.
Ha bak bize bakmak için.
Heh.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Gittiğinden emin olacağım.
Girsene.
Kafamı çevirici.
Ödevini hızlı yap.
Kafamı ekrandan.
Ödevini hızlı yap.
Şöyle koş koş koş.
Hayır. Bak. Like bubble connect bubble bubble bubble. Oradan geliyor. Hız. Biz neden başka karakterler görmüyoruz? Başka kapılara gir. Başka kapılara gir.
beş artı sekiz.
On üç.
Hadi hadi.
Arkadaşlar.
Çık ama bu tabii oldu.
Arkadaşlar Azap dengesi.
Dur bir.
Bir patla.
Yaptığım vakit yok. Ters köşe.
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Hayır.
Ayaz abi seyredin.
İnat ettim ben. İnat inat.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Delirdim.
Var.
That's me.
Artık adamın jumpscare'inden korkmuyorum.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Hocam sizin ben fiziğinizin de, bilimliğinizin de halt
Now it's time for everybody's favorite subject,
halt.
Eksi bir.
math. Answer the three questions correct.
Oha! Salladım doğru çıktı. Öbürünün salladım doğru çıktı bu arada. Yalnız korkmaya gerek yok.
Mesela.
Çünkü daha gelmeyecek. Bu mulat suratlı herif.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bakıyorum bakıyorum gitmeni bekliyorum.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ödevini yapıyor.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
İlk önce o gitsin. Hadi hadi.
Öbür çocukları neden kızmıyor?
Onlar çünkü karakter, oyunun karakteri.
Yaptım.
Hadi oğlum vaktim az.
Arkana bakma. Arkana bakma. Ama biz yavaş, o hızlı. Evet. Arkadaşlar ben artık ben de
Welcome to Baldi's Basics in
Kafayı yiyeceğim. Allah çarpsın kafayı yiyeceğim.
ama biz yavaşız.
Education and Learning. Oh, hi.
Çıkın ben çıktım.
Welcome to my schoolhouse.
Ah.
Bunun kökü ne yapacağız ama değil mi?
Now it's time for everybody's favorite
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Altı.
subject, math. You're doing fantastic.
Altı. Şimdi bak.
Problem two.
Eksi iki bu. E böyle olmuyor, öbür türlü de olmuyor. Ben nasıl yapayım bunu? Öyle olmadı, böyle oldu. Bu oyun
Bak delirene bari delirene kadar şey yap. Bak bakma. Bakma.
bakacağım ki nehir uzaklaşsın.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bak diyor ki hep git ödevini yap.
Bu katil Pennywise.
You need to collect two notebooks before you can use these two notebooks before you can use these doors.
Ya. Katil. Karşımda katil varsa ben nasıl yapayım? Bir gözü büyük, bir gözü küçük.
You need to you collect, need to collect two, two notebooks, notebooks before you can use, use these doors.
Ya kulağımda yankılanıyor lan ses. Emin olacağım. Şöyle koş koş. Şimdi koşmamı durduk yere harcamayacağım. Şöyle direkt dokuz.
Toplam değil. Bak senin gününü.
Senin hi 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 ne sıçayım, tamam.
Oradan gel.
Aa, bozuk para.
Arkada bakma.
Let's play. Ready, go! One, two, three, four.
Hızlı.
Wow, let's play. Let's play again.
Bak burada hızlanıyor arkadaşlar. Köklerimizde. Hadi gir.
Burada.
Girsene.
Let's play. Go!
Hmm. Hmm.
Tamam arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Son bir kez. Son. Bu son. Arkadaşlar bunu da yapamazsam artık
That's me.
Oyun bitiyor.
Oh, hi.
eğer bunu da yapamazsam kafayı yiyeceğim.
Welcome to my schoolhouse.
Şimdi avantajlı davranacağım.
Sana beraber
İlk önce buradakiler.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly.
on bir altı.
Good one.
Güzel. Daha başlıyor.
Problem two. Zero minus one equals.
altı diyor. Eksi demiyor. sıfır, bir, sıfır, bir. Ama olmuyor ki ya. Olmuyor olmuyor.
Olmuyor.
Allah Allah.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bakıyorum gözüm üstünde.
Kapıyı yapmadın.
Tamam.
Ödevini yapsana.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ben seri katil var önümde, siz hala ödevini.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these
Bebe.
Uzaklaşmasını bekliyorum ben. Öyle yapma.
doors.
Cin bebeği yapıyorsun bebeği.
Sus sus.
Cin bebeği.
Baldi oyunu insan kafayı delirtiyor.
Hapis.
Aba kaç kaç kaç. Çabuk şöyle dört.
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 Sekiz.
Üç. Allah yanlışlıkla bastım.
Sekiz.
Allah.
Aa, hadi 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 hadi. Bilmiyorum. Bak o kapıya ulaş. Yolunu biliyorsun. Arkana bakma.
No running in the
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ben kamera arkasında taşıyacağım bunları. Bay bay.
That's